Ne yapacaksın ulan?
Senin ananı avradını sikeyim.
Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yapma taş devri. Doma olmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni. Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yapma taş devri. Doma olmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni.
Lan bu varoşlarda kalmış aç köpekler ordusu. Şimdi herkes dikkat etsin.
Niye takla atıyorsun geri zekalı?
User disconnected.